Herkese merhabalar. Canelo Crawford gecesi öncesinde İsrail Madrimov'dan çok önemli yorumlar geldi. Bu videoda e, bu haberin detaylarını sizlere paylaşacağım. İsrail Madrimov neden çok önemli bir isim? Çünkü e, Terence Crawford'la en son maç yapan boksör olduğu için önemli ve e, şunu da eklemek istiyorum. E, sadece hani Terence Crawford'a böyle yenildi diye e, onun tarafını tutmayacak bir boksör değil. Yani böyle taraflı yorum yapacak bir boksör değil Madrimov. Bundan da bahsetmek istedim. Evet, şimdi haberin detaylarına geçelim. İsrail Madrimov, e, Terence Crawford'ın Canelo Alvarez'le e, yapacağı maç öncesi kaçınması gereken kritik bir hatadan bahsetmiş burada. Bakalım o hata neymiş? Madrimov'un açıklamalarını görelim. Evet, e, bu maçla alakalı tahminini şu şekilde yapmış. Evet, zor bir e, seçim diyor. E, bana göre demiş Terence Crawford eğer çok fazla kilo almazsa, yani kendi olduğu kiloların hani bu sikletin gerektirdiği kilolarda gelirse, yüz altmış sekiz limitine çok fazla yaklaşmazsa, onun altında kalırsa diyor. Çünkü super middleweight yüz altmış pound ile yüz altmış sekiz pound arasında, yani yetmiş üç kilo ile yetmiş altı kilo aralığında bir e, siklet olduğunu söylemek istiyorum. E, yani diyor ki bu durumlarda yüzde elliye yüzde elli bir maç olur diye söylemiş. Madrimov e, böyle bir durumda bence inanıyorum ki Terence Crawford bu maçı sayıyla kazanırdı ve e, bu harika bir durum olurdu diye söylemiş e, burada Madrimov. Devamında da e, ikinci bir e, koşul daha söylemiş. Ancak demiş ki çok fazla kilo alırsa, yani bu yüz altmış sekizin yakınlarına giderse, yetmiş altı kilolara yakın çıkarsa demek istiyor. O zaman Canelo ile mücadele etmesi çok zor olacaktır demiş. Çünkü Canelo e, kendi sikletinde her zaman favori ve e, çok güçlü yumruklara sahip diye burada açıklamış. Böyle bir durumda Canelo onu yakalayıp canını yakabilir diye söylemiş. E, zaten demiş hani bu kadar Canelo'nun e, kilolarına yaklaşmak onun alanına girmek demektir. Yani Canelo'nun iyi olduğu alana girmek demektir diye söylemiş Madrimov. Evet, Madrimov açıklamalarının devamında demiş ki I believe Crawford can do whatever and I believe he can adjust to whatever. Yani burada diyor ki ben inanıyorum ki Crawford E, her şeyi yapabilecek ve her şeyi ayarlayabilecek bir boksör diye söylemiş. Burada asıl soru fiziksel açıdan Crawford'ın nasıl bir reaksiyon göstereceği. Benim fikrime göre diyor burada e, Terence Crawford'ın kaçınması gereken tek durum fazla kilo almaktır diye söylemiş. Tabii bunu neden söylüyor? Çünkü fazla kilo almak e, Terence Crawford'ın bayağı bir yavaşlamasına sebep olacaktır ve çabuk yorulmasına da neden olacaktır diye yorumlayabiliriz burada. That's what I wouldn't do. Ben olsam böyle yapmazdım. Ee, I wouldn't try to compete with Canelo in that department diyor. Yani ben Canelo'nun kendi alanında onunla beraber mücadele etmek istemezdim demiş. Just being bigger, bulkier, stronger. Yani daha büyük, daha kaslı, daha güçlü bir alana girmiş oluyorsunuz Canelo ile aynı şartlara çıktığınız zaman. I don't think that that's a good idea diyor. Yani bence iyi bir fikir olmazdı diye söylemiş. Evet, gerçekten Madrimov'un açıklamaları çok mantıklı. E, çünkü söylediği gibi Canelo'nun kilolarına yaklaştığınız anda e, özellikle alttan gelen bir boksörseniz e, onunla beraber kırışmaya girmek zaten e, onun alanına girmek oluyor ve gerçekten bu noktada canınızı çok fazla Canelo yakabilir. Çünkü alt sikletteki kadar e, hani yumruklar daha böyle normal şiddette değil, daha ağır bir şekilde üzerinize gelecektir. Terence Crawford zaten normal şartlarda bakın yüz kırk altı poundlarda çıkıyordu. Madrimov maçına sadece e, hani yedi pound daha ağır gelmesine rağmen, yani yaklaşık üç kilo daha ağır gelmesine rağmen ne kadar hani yavaşladığını görmüştük. Şimdi yaklaşık yirmi pound yani dokuz kilo daha fazla gelecek. Madrimov maçından da yaklaşık altı yedi kilo daha ağır gelmesi gerekiyor ki bu süper middleweight'in şartlarına çıkabilsin e, Terence Crawford. Dolayısıyla e, dediğim gibi Madrimov maçını hepimiz izledik. O eski Crawford'dan eser yoktu adeta. Dolayısıyla böyle bir karşılaşmada daha da ben yavaşlayacağını düşünüyorum. Eğer hani Madrimov'un dediği gibi ekstradan tam böyle yetmiş altı kilolara yakın çıkarsa o zaman çok çok daha yavaşlamış olur ve Canelo gerçekten Madrimov'un dediği gibi canını yakabilir. Hatta ilerleyen roundlarda knockout bile olabilir diye söylemek istiyorum. Benim bu maçla alakalı görüşüm her zaman zaten belliydi. Ben keşke diyordum hani Canelo siklet düşse de öyle bir hani bu maçı görseydik. Ama Canelo'nun sikletine böyle alttan gelip özellikle böyle dokuz on kilo bir farkla beraber gelmek gerçekten çok farklı. Çünkü normal kilolarına göre Crawford bayağı bir sıkıntı yaşayacak. Yani düşünün, iki e, bacağınıza beşer kilo daha fazla yük binmiş olacak gibi söyleyebilirim. Dolayısıyla hani Madrimov maçında bile bu kadar yavaşladıktan sonra Canelo'ya karşı hareketsiz kalırsa, e, özellikle zaten Canelo çok fazla body shot vuran bir boksör. E, dolayısıyla e, bu Terence Crawford'ın daha çabuk yorulmasına sebep olabilir. Yorulunca da zaten Canelo karşısında pek bir şey yapabilme ihtimaliniz olmuyor. Bivol'ün nasıl maç kazandığını da son olarak hatırlamak, hatırlatmak istiyorum. Bivol sürekli baskı yaptı ve Canelo'nun neredeyse iki katı yumruk attı. Çünkü Canelo'yu rahatsız etmeniz gerekiyor. Serbest bırakırsanız bu maçı alma ihtimaliniz bana göre çok düşük. Evet, e, benim e, yorumlarım bu şekildeydi. Tabii ki bu maçla alakalı analiz videosu yine yapacağız ama e, en azından bu haberi de sizlere paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.